Amca dikkat et suya basma. Ay, Oğlum korkma. Sağ ver vermeyeceğiz, Gel buraya gel. Şey, ön bir ya. <laughs> Amca tutup alamaz mıyız ya? Yok. <laughs> O, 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 o. Hemen kameranın üstüne çıkın. Kesin yapma. Ya alsak. Ya o zaten yorgunluktan şimdi hayvanı şeyi şaşmıştı. <laughs> <laughs> ha Hayır, boğucan dikkat et. Tamam. tamam. Bir sonra yardım et. Bir sonra yardım Dur dur dur. Tamam abi gel <laughs> <sen>, abi abi. <laughs> öyle kaçır öyle. Kayık kayık kayık. Onu bırak şunu onu. <laughs>

olayın baş kahramanı Ali Öztürk. <laughs> Kulak limanı üzerinde. <laughs> Denize düşmüş ayı yavrusunu kurtardık. <gülüyor> <gülüyor> Dışarı bindireceğiz. Demene bak. Sen demene bak. Bu değil hayvan korku ya saldıran. Basma basma. Ama ya yukarı çıkma yazılı olur ha bu. Ne ara kadar. Ya basma şu an bu. Ha bizim kılıkla kılıkla. Olur ki sen ama gel. Amca onu zapt etmez mi? Hemen hemen. Oradan da ben de. de Anlamadım. Anlamadım.